Kim yaptı bunu?
Ya yok bir şeyim kızım, abartma, iyi.
Baba bir şey mi yok dediğin bu mu? Amına astarını siktiğimin evlatları. Ulan ne yaptık biz size? Biz size ne yaptık? Sizin tavuğunuzu mu siktik, horozunuzun taşaklarını mı kestik? Amına koduklarımın çocukları babasını siktik. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Babalar affedin.
Sağ ol kızım.
Böyle şeyler olunca ben çok öfkeleniyorum.
Neyse kızım, e, sen iyi misin esas? Ya sana bir şey yapmadılar değil mi? Allah'tan Cumali yetişti de.